Gelmiştim de.
Merhaba, 8 numaralı odaya geçebilirsiniz.
İmmün yetmezliği olan 19 yaşındaki Emir Uğur Kara'ya kolaylaştırılmış subkutan tedavi yöntemi uygulanarak eğitim verildi. Yeni uygulama hakkında Başhekim Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı'ya bilgi veren uzman doktor Esra Hazar, Alanya'da ilk kez cilt altına haftalık enjeksiyonla tedavi almakta olan yaygın değişken immün yetmezlik tanılı hastamıza ülkemizde yeni kullanıma giren kolaylaştırılmış subkutan IG tedavisi uygulandı. Bu sayede her hafta karnından enjeksiyonla ilaç alma zorunluluğundan kurtuldu dedi.
Ama bu tedavinin avantajı yetişkin hastalar için özellikle 600 mililitreye kadar bir bölgeden verilebiliyor. Ama biz Emir'de 200 mililitre uygulayacağız.
Çocuk alerji ve immünoloji uzmanı Doktor Esra Hazar'a vermiş olduğu yeni hizmetten dolayı teşekkür eden Başhekim Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı, bizler bilimsel ve teknolojik gelişmeler ışığında yenilikçi sağlık anlayışını kendimize ilke edindik. Sizlerle birlikte çıktığımız bu yolda halkımıza birçok yeni tedavi hizmetini sunmaya devam ediyoruz. Vermiş olduğunuz yeni hizmetiniz ve başarılarınız için teşekkür ederim diye konuştu.
Hocam konjenital ama tanısı geç. Yani 15 yaşında ilk kez görüştük.